Başka bir şeyden daha mutluyum.
Dünyadaki mazlum milletler, Müslüman devletler de o yüzden on dört Mayıs seçimlerini sanıyorum yakından takip ediyorlar.
Evet, evet.
Tam da bu yüzden.
Çok yakından, çok yakından takip ediyorlar. Zaman zaman onların yayın kuruluşlarıyla bir araya geldiğimizde çok ilginç sorularla karşılaşıyoruz. Mesela en yakınımızdaki kardeş ülkemiz Azerbaycan e, yayın kuruluşlarıyla da buluştuğumuzda soruyorlar. Bir e, muhtemel iktidar değişikliği falan olursa ne olur bizim ilişkilerimiz diye bir kaygı dolu soru soruluyor.
Evet.
Çünkü görüyorum Millet İttifakı'nın o ortak politikalar metninde Şuşa beyannamesinin adı yok. Son derece önemli bir beyanname. otuz yıllık Amer- emperyalist işgalin sonlandırılmasından sonra iki kardeş ülkenin imzaladığı, birine yapılan en ufak bir dış hamle, diğerine yapılmış bir hamle gibi görülüp kenetlenme ruhunu ortaya koyan çok kıymetli bir belge. Dolayısıyla bunu görüyorum. Bunun varlığını görüyorum. Başka ne görüyorum? Erkan Bey, şunu hep söyledim ben. Siz bilirsiniz ve çok da yazıyorum. Bugün yaşadığımız şey bir emperyalist kuşatma, bir emperyalist saldırı. Bütün terör örgütlerinin kuyruklarını birbirine bağlayanların hedefe koyduğu Türkiye gerçeğinde arkasındaki emperyalist devletlerle savaşıyoruz. Terör örgütleriyle mücadele ederken. Dolayısıyla adına emperyalizmi, tehdidin nereden geldiğini, asıl çelişkinin nereden kaynaklandığını, asıl düşmanın nerede olduğunu tarif edemeyenden geleceğe ilişkin bir Türkiye çıkar umamaz. Türkiye'nin geleceğini aydınlatamaz. Metinde görüyorum. Emperyalizm vurgusu, tehdidin nereden geldiğini ve buraya kararlılıkla bu mücadelenin yapılacağını. Bunu, bunu tam bağımsız Türkiye'nin enerjiden ekonomiye tam bağımsız e, bir e, alanda yürütülebileceğinin yansımasını görüyorum. Kapsayıcılık, kuşatıcılık diye bir vurgu son derece önemli. Bunu Türkiye'nin iç cephesini yarmaya çalışan, iç cephede fitne fesat çıkartmaya çalışan, Türkiye'nin iç cephesi üzerinden aslında o emperyalist uzantıların içimize sızdırılmış olanlar, o plastik suratları üzerinden mevzilenmeye çalışanlara karşı da yine beyanname çok net bir şekilde tarif etmiş. Bu ülkenin bütün unsurlarıyla, bütün unsurlarıyla, etnik, mezhepsel, bunlar bizim ayrılıklarımız değil, zenginliğimiz.
Yani evet.
Ve asıl o büyük Türk milletinin şemsiyesi altında hepimiz anti-emperyalist bu mücadelenin kıymetli neferleriyiz.
Yani sorunların doğru tespiti, Türkiye'nin gerçek gündeminin doğru belirlenmesi çok çok önemli.
Kürtlerimizle birlikte olmak üzere. Tabii. Son derece önemli.
Şimdi az önce siz tehlikenin nereden geldiği dediniz ya.
Şimdi bu çok önemli. Evet.
Şimdi bir tarafta tehlikenin nereden geldiğinin doğru tespit edildiğini görüyoruz.
Evet.
Bir tarafta da e, örneğin e, işte Avrupa Birliği yerel yönetimler özerklik şartının uygulanacağı vaatleri var.
Evet.
Ama tehlike aslında bir tarafta oradan geliyor.
Evet.
Şimdi o tespitin doğru yapılamadığını nasıl da görmüş oluyoruz aslında bir yanda.
Erkan Bey, abi çok açık. Ayrıca çok açık bir şey var. Yani tezkereye sürekli hatırlatıyorum, hatırlatmaya devam edeceğim. İçime sindirebilmiş bir şey değil. Bu, ben bu ülkenin bir yurttaşı olarak, bir akademisyeni olarak ve yıllardır da bu konularda çalışan bir akademisyen olarak. Siz nasıl olur da Mehmetçiğin süresi dolmuş süreli olan tekrar istediği yetki tezkeresine Suriye ve Irak için buna hayır oyu verirsiniz Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi?
Ve H D P ile birlikte ve H D P'nin de şu sözüne karşılık. Birlikte bundan sonra yol yürüyeceksek bunun ilk sınavı tezkereye hayır oyu vermektir. O sınavı geçtiniz de bundan sonra bu milletin sınavında ne olacak? Bunun bize açıklanması gerekir. Bunun bir parti çekişmesi falan konusu olamaz. Bu, bu, bu memleketin bağımsızlık mücadelesi. Bu anti-emperyalist mücadelenin esası. İşte P K K'nın siyasi uzantısı olan H D P'nin seçim bildirgesine bakın. Aynı şeyler yazılı.
Evet.
Ne olacakmış? Operasyonlar duracakmış. Asker çekilecekmiş. E, tezkereye hayır oyu veren Cumhuriyet Halk Partisi aynı çizgide. Bu çok acı bir şey. Kayyumlar kaldırılacakmış. Kayyumların nasıl bir mekanizma olduğunu, nasıl K C K denilen sözde devlet yapılanmasının bir ayağı olan belediyelerdeki eş başkanları atayan terör örgütünü, oradaki insan kaynağı, lojistik, finansmanı sürdüren o yapısı sürsün demektir bu. Bu çok açık. Dolayısıyla bütün bunlar e, bu seçim beyannamesinde bütün gerçekliğiyle ortada. Tabii önemli saptamalar var. Mesela biz e, Türkiye'nin yeni sisteminin, Cumhur, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, sonuçta her sistem Erkan Bey kendi içinde zaman e, süreci içerisinde olgunlaşır.
Zamana göre bir restore, bir yenilenme gerekiyor.
Tabii, tabii kesinlikle ona vurgu yapıyor ve o son derece önemli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da ona vurgu yaptı.
Bu, bunu her zaman siz de belki sizin programlarda da rast gelmişsinizdir. Hep altını çizerdik. Derdik ki sonuç itibariyle e, bu sistemin çok önemli iki kazancı var.
Evet.
Yani bir seçmen olarak iki oyumuz var. Birincisi bizim kim, adımıza kimin hükümet kuracağına, kimin bizim adımıza yürütme yetkisi alacağına biz karar veriyoruz halk olarak.
Evet.
Benim adıma senin beş yıllık vaat ettiklerini kıymetli buluyorum, güven duyuyorum, sana veriyorum o yetkiyi. İkinci oyumuz da parlamento, parlamento temsiliyeti. Orada da siyasi partiler kanunu değişecek e, vurgusunu görüyorum beyannamede. Bu, muhtemelen olması gereken de o hiç kuşkusuz. E, doğrudan dolaysız e, vekille millet arasındaki o bağın e, kurulması konusunda bir e, reform edileceğini anlıyorum. E, onun dışında e, gençlere ilişkin çok önemli vaatler var. Zaten AK Parti'nin e, milletvekili listesinde bu hassasiyetin çok önemsendiğini görüyorum.
Evet.
Gençlik Kolları Başkanlığı'nın İzmir'den birinci sıra e, yapıldığını sevgili Eyüp Kadir'in e, görüyorum. on sekiz yaşında siz yansıttınız az önce seçmen olduğu gibi. Mesela gençler için son derece önemli. Mülakat meselesi. Şimdi yani bu konuda da yine e, muhalefet iktidar e, arasında bir şeye dönüşüyor bu polemiğe. Biz söyledik, siz yaptı, yapıyorsunuz, yapmak istiyorsunuz falan diye. Bakın hatırlatmak isterim. Türkiye e, şunu yaşadı.
Türkiye devlet mekanizması içerisinde bir başka devletin, Amerikan derin devletinin aparatlarıyla boğuştu. Büyük bir mücadele verdik bu konuda. Her tarafta e, o kadrolara sızmış, çalınmış sorularla, hak edilmemiş, edinilmiş kadrolarla birçok insanın kul hakkını yiyerek biz on beş Temmuz gecesi bir şeyi kaybettik. Bir nesli aslında kaybettik. otuz yılda yetişir bir nesil. Yani kandırılmıştır, aldatılmıştır, bir kısmı bilerek girmiştir, çekicilik olmuştur falan. Ama sonuç itibariyle bir insan kaynağını heba etti FETÖ denilen o alçak örgüt.
Evet.
Dolayısıyla biz yeniden buradan bir şahlanışın, yeniden bir dirilişin miladıydı o. İşte dolayısıyla liyakat, mülakat, hak edenin hak ettiği yerde böyle bir süreçte Türkiye onun mücadelesinde verdi. Şimdi her şey yerli yerine oturuyor. Çok önemli bir tespit. Bunun da kalkacak olması.